Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Mustafa Çay. Bu videoda size başlamaması gereken ilişkilerden bahsedeceğim. Şimdi bazı yollara aslında hiç çıkmamamız gerekir. Bazı imzaları hiç atmamamız gerekir. Bazı sözleri, bazı adakları, bazı yeminleri hiç ağzımıza almamamız gerekir. Fakat bunları bir nedenle yaparız. Hepimiz yapmışızdır da kendi hayatımızın farklı farklı dönemlerinde. Şimdi çoğunlukla düşüncesizce ya da dürtülerimizle, duygularımızla, fevri bir takım kararlarla bir yola çıkarız. Sonra da bu yol bizi yorar, sıkar, boğar ve geri dönmek isteriz. Şimdi bunu belli konularda yapmak kolaydır. Örneğin bir ürün aldığınızda bunu değiştirebilirsiniz. İade süresi içerisinde bunu verebilirsiniz. Paranızı geri alabilirsiniz falan. Fakat söz konusu bir ilişki olduğunda, bir evlilik olduğunda, ciddi bir birliktelik olduğunda her zaman bunu yapmamız mümkün olmuyor. Ya da en azından bu kadar kolay olmuyor. Bu yüzden zamanla bir şeyleri çözeriz. Bir şeyleri hele bir yola çıkalım, yoluna koyarız, zamanla her şeyi hallederiz gibi düşüncelerle daha problemli bir ilişkiyi fark ettiğinizde ısrarla devam ettirmek hayatınızda yapabileceğiniz en büyük hata olabiliyor. Çünkü bir ilişkide kalış süremiz ne kadar uzunsa ilişkiden uzaklaşabilmek, ilişkiyi bitirebilmek, sonlandırabilmek de o kadar zor oluyor bizim için. Çünkü arada bağımlılıklar gelişiyor. Arada bir takım vaatler, sözler, aileler, farklı farklı dinamikler oluşuyor. Bir takım hayatımızı birbirine entegre eden gelişmeler oluyor ve öyle kolay değil aslında bir birlikteliği sonlandırabilmek. Bu yüzden işte birbirimizi tanıma aşamasında gerçekten biz bu hayatı birlikte göğüsleyebilir miyiz? Bazı şeyleri toparlayabilir miyiz? Biz mutlu olabilir miyiz? Birbirimize iyi gelebilir miyiz sorusunun yanıtını daha ilişkinin en başında alabilmemiz, bu soruyu sorup cevabını alabilmemiz gerekiyor. İnsanların büyük bir kısmı gerek aşkın gözü kördür inancıyla, gerek dürtüleriyle, gerek kişiliklerindeki bir takım bağımlı parçanın verdiği etkiyle bunu yapamıyorlar ve ilişkide kalıyorlar. Problemli olduğunu bile bile kalıyorlar. Ve o problemi, o düğümü zamanla çözebileceklerini düşünüyorlar. Nikahta keramet vardır diyerek çözebileceklerine inanıyorlar. Çocuk olursa bir şeyleri düzeltebiliriz diye inanmaya başlıyorlar. Fakat bunlar tabii ki bir ütopya.
Bunlar her zaman mümkün değil. Yani bazı durumlarda evet gerçekten de insanlar ciddi bir ilişki ciddi bir noktaya geldiğinde, bir imza atıldığında bunun farkına varıp bunun belki sorumluluğunu kendi üstüne alarak bazı şeyleri düzeltebiliyorlar. Kendilerine gelebiliyorlar. Bazen bir kavga, bir tartışma, kaybetme korkusu bunu yapabiliyor ama her zaman değil. Genellikle ilişkiler bize ilk etapta bazı sinyaller veriyorlar. Yani biz karşımıza çıkan her kim olursa olsun kısacık bir zaman dilimi içerisinde bile onu görmüş olsak, tanımış olsak, aşağı yukarı onunla bir yola çıkacak olsak bu yolda bizi neler bekliyor bunları görebiliyoruz. Şimdi karşınızdaki insanın diğerlerine olan tavrı, bir garsona olan yaklaşımı, valeye olan yaklaşımı, sokak hayvanına olan yaklaşımı, trafikteki bir agresif tavrı, bunların hepsi gelecekte de aşağı yukarı çok benzer şeylerle karşılaşabileceğimize dair sinyaller barındırıyor kendi içinde. Ama biz bunları aşkın gözümüzü kör edici o dürtüsel etkisiyle birlikte görmezsek, bunları yok sayarsak, halının altına süpürürsek, hele bir bakalım ya zamanla biz bunları çözeriz, yani biz yeter ki bir arada olalım, sevgimizle her şeyi çözeriz diye inanırsak büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir buhran bizi bekliyor olabiliyor. İlişkiler aslında biraz belki size kabaca gelebilir ama bir yatırım gibi düşünün. Yani bir şeye yatırım yapacağınız zaman ne beklersiniz? Verdiğiniz şeyin size fazlasıyla geri dönebilmesini beklersiniz. Peki bir ilişkide biz yatırım olarak baktığımızda neyi verip neyi almak istiyoruz? Her şeyden önce biz mutlu olabilmeyi istiyoruz bir birlikteliğin içerisindeyken. Mevcut şu anki hayatımızdan daha iyi bir hayata erişebilmeyi istiyoruz. Hiçbirimiz bir ilişkiye başlarken işte ben daha mutsuz olayım, işte şu an rahat batıyor bana, <laughs> biraz hayatımı mahvedeyim, azıcık şöyle başımı derde sokayım, dertsiz başıma dert alayım diye başlamıyoruz. Hepimiz bir birlikteliğe mutlu olabilmek amacıyla başlıyoruz. Ama uygulamada, pratikte baktığınızda insanlar genellikle bir ilişki içerisinde önceki huzurlarını, önceki kafalarının dingin olduğu hali arar hale geliyorlar. Yani bu aslında temelde bir mantıksal hata, değil mi? Yani neden biz bir ilişkiye başlıyoruz? İyi hissetmek için. Ama ilişki insanlara iyi gelmiyorsa o zaman burada bir sıkıntı var, burada bir sorun var. İşte bu bize iyi gelmeyen şeyleri bazen zamanla fark ediyoruz. Yani üzerinden birkaç ay geçiyor, birkaç yıl geçiyor. Bazen o aşkın heyecanı, o birinci faz dediğimiz dürtüsel, hormonal etkileri azalınca biz işte gerçeklerle yüzleşiyoruz. O gerçekler dediğim şey de aslında aşkın gözümüzü kör ettiğinde göremediğimiz şeyler. Normalde aslında bize ait olan, karşımızdaki insana ait olan, onun mizacı, karakteri ve bunlarla bağlantılı olan parçalar karşımıza çıkıyor. Bunlar aslında hep orada var. Fakat biz bunları görmüyoruz. O aşkın kör edici etkisiyle birlikte hormonlarımız, dürtülerimiz bize bunları ya göstermiyor ya da biz bunları zaman içerisinde çözeriz diye bir hezeyana kapılabiliyoruz. Fakat bir yatırım gibi baktığınızda ilişkiye size var olan mutluluğunuzun üzerine daha fazlasını verebilmeli, daha iyi hissettirebilmeli, birlikte çoğalabilmelisiniz o ilişkinin içerisinde, beraber büyüyebilmelisiniz. Bunun böyle olmadığı durumları genellikle biz ilişkinin başlangıç aşamasında çok yakın zamanlarda, ilk birkaç günde, ilk birkaç haftada fark ediyoruz. Burası işte sevgili arkadaşlar çok kritik bir evre. Yani siz beraber olduğunuz insanın, birlikte bir yola çıkmak istediğiniz insanın tavırlarında, hal ve hareketlerinde gerçekten de sizi mutsuz edebilecek, bir ilişki içerisinde sizi daha da sıkıntılı bir senaryoya sürükleyebilecek bir şeyler gördüğünüzde, fark ettiğinizde bunu göz ardı etmemelisiniz. Yani bu trafikteki tavrı olabilir, bir telefon geldiğinde vermiş olduğu tepki olabilir, garsonla olan diyaloğundaki öfkesi, agresyonu olabilir, farklı farklı kıskançlık tepkileri, abartılı, patolojik diyebileceğimiz bir takım tepkiler olabilir. Bunları görmezden gelirsek bunlar sonrasında bize farklı şekillerde tekrar tekrar geliyor. Şimdi ilişkiye bir yatırım gözüyle bakmaktan bahsetmiştim. Verdiğimizin karşılığını alabilmeliyiz. Yani daha huzurlu, daha dingin, daha özgür, çok daha bir ve bütün hissedebilmeliyiz ilişkide ki bu sağlıklı bir birliktelik olsun. Yoksa diğer türlü sürekli birbirinin duygularını demoralize eden, sürekli birbirini dibe çeken, kıskançlık krizleriyle, bazen gereksiz tavırlarla, kaprislerle, anlamsız bir takım ifadelerle, gereksiz diyebileceğimiz detaylarla birbirimizin hayatını mahvedeceğimiz bir noktaya sürüklüyorsa ilişki bizi, burada gerçekten de bir şeyler ters gidiyor demektir. Bu sıkıntıları, bu zorlukları ilişkinin özellikle belli bir süre üzerinden geçtikten sonra çözülebilmesi, ilişkide bunların tekrar çözümlenebilmesi çok mümkün olmayabiliyor. Bazen bunu fark ettiğinizde bitirmek hiç kolay olmuyor. Çünkü yükümlülükler, bağımlılıklar, ait olmanın getirmiş olduğu etkiler, anılar, yaşanmışlıklar, bunlar bizi ilişki içerisindeki sorunları görmeyecek kadar duygusallaştırabiliyor. Fakat başlangıç aşaması, flört aşaması, nişanlılık aşaması zaten bu nedenle var. Bu nedenle biz bir ilişkinin daha başlangıç aşamasında bir şeyleri fark ettiğimizde bunları dikkate almalıyız. Sonrasında bunları çözmeye çalışmak çok daha yıpratıcı. Aileleri, kendimizi, çevreyi, her şeyi düşünecek olduğunuzda bir ilişkiyi belli bir noktaya geldiğinde, artık bir şeyler kurumsallaştığında, sistemli bir hale geldiğinde, zaman ilişkiyi artık sahipleneceğiniz noktaya taşıdığında bitirebilmek çok mümkün değil. Fakat başlangıçlar bize ilişkinin doğası hakkında, geleceği hakkında çok fazla fikir veriyor. Çok fazla bize gerçek anlamda ipucu veriyor. Bunları lütfen görmezden gelmeyin. Peki ne yapmamız gerekiyor? Bir birlikteliğe hazır olup olmadığınızı her şeyden önce kendinize sorun. Ve bir önceki ilişkinizden, daha önceki deneyimlerinizden her şeyinizle kendinizi sıyırdıktan sonra ancak bir birlikteliğe hazır olduğunuzu düşünebilirsiniz. Bu nedenle bir ilişki bittikten sonra hemen hayatınıza birini almak, hemen yeni bir yola çıkmak çok sağlıklı olmayabilir. Çünkü üzerinden çok fazla bir zaman geçmemiştir. Hala duygular tazedir. Anılar vardır, çağrıştırıcılar vardır. Rüyalarınız bu ilişkiden etkileniyordur hala. Bu yüzden de bunun etkilerini bütünüyle temizlemeden, sıfırlamadan yeni bir birlikteliğe başlamak çok doğru olmayabilir. Yani süt içtiğiniz bir bardakta hemen su içmezsiniz, değil mi? Öncelikle bardağı temizlersiniz ve lekesiz, temiz bir bardakla su içersiniz. Eğer sütü içtikten hemen sonra yıkamadan bardağın üzerine suyu koyarsanız çok hoş olmayan bir görüntü çıkacak. İşte bir ilişki bittiğinde genellikle bizim zihnimizi de bir bardak olarak kabul edecek olursak o sütün kalıntıları hala orada duruyor olacak. Ve biz hemen bunun üzerine yeni bir ilişkiye başladığımızda bir önceki ilişkinin etkilerini devam ettirmiş olabiliriz. Bu bir hata olabilir. İkinci faktör şu, çocuk, ebeveyn ve yetişkin parçalar bizim için çok kıymetlidir, çok önemlidir. Çocuk parçayla bir ilişkiye başladığımızda bu bize hata yaptırabilir. İlişkide ebeveyn parçanızla partnerinize, sevgilinize ebeveynlik yapmaya çalıştığınızda bu da çok problemli bir ilişkiyi doğurabilir. İdeal bir ilişkide İnsanlar yetişkin parçalarıyla o ilişkide bulunurlar. Yani olgun, sağlıklı, yetişkin bir parçayla. Birbirlerine ebeveynlik yapmazlar. Birbirlerine çocuk gibi davranmazlar. Ergen davranışları özellikle ciddi bir ilişkide çocukça davranışları görmek istemeyiz. Olgun, yetişkin, sağlıklı bir birey gibi bulunabilmeliyiz ilişkide. Bu ne demek? İlişkinin sorumluluğunu alabilmek demek. Bu ne demek? Karşılıklı empatik bir iletişim kurabilmek demek. Bu ne demek? Bu aslında kendini ve karşındaki insanı olduğu gibi kabullenmek, değiştirmeye çalışmamak demek. Bunlar bizim Bir ilişkiye başlamak istediğimizde hazır olup olmadığımızı kendimize sorabileceğimiz sorular ve bunlarla ilgili ilişkinin başlangıç aşamasında bir takım aksilikler, bazı eksiklikler, noksanlıklar fark ettiğinizde bunları lütfen göz ardı etmeyin. Bunları çekmeceye, halının altına süpürmeyin. Bunları gündeminizde tutun. Çünkü sevgili dostlarım, kolay kolay sonrasında bunlar çözülebilecek şeyler olmuyor. Yani hayatınızı böyle sürekli bir şeyleri çözmekle geçirmektense daha başlangıç aşamasında bir ilişkiye doğru hamlelerle, doğru şekillerde başlamak çok daha mantıklı. Böylece daha az yorulmuş olacaksınız. Böylece çok daha az yıpranmış olacaksınız. Zihninizde çok daha az ön yargı oluşturmuş olacaksınız. Bir sonraki hamle size çok daha az zarar verecek. Bu yüzden de başlamayı bilmek ve bitirmeyi bilmek çok önemli. Bakın, bu başlamayı bilmek ve bitirmeyi bilmek, yani başlangıçlar ve bitişler. Bunları doğru bir şekilde planladığımızda hayatta herhangi bir konuda, bu bir ilişki olabilir, bir iş ilişkisi olabilir, bu bir ortaklık olabilir. Çok daha özgür, çok daha sağlıklı ve çok daha kendimizi iyi hissedecek bir halde kendimizi bulabileceğiz. Başlangıçları ve bitişleri doğru yönetebilmek ilişkide ve genel anlamda aslında hayatın tamamında mutlu olabilmek için çok önemli diyebiliriz. Bu videoda size özellikle başlangıçların ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştım. Çünkü bir gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklendiğinde diğerleri de onu takip ediyor. Başlangıçlar gömleğin ilk düğmesi gibidir ve yanlış başladığınızda sonraki bütün hamleler de genellikle yanlış olabilir. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Sizlerin hayatında güzel dokunuşlarda bulunabilmiştir bu video. Yorumlarınız da önemli, kıymetli benim için. Bir başka videoda, bir başka içerikte o halde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.